Ay abla konuşsana benimle. Bir saattir tek kelime etmedin. Hani bir tek kelime etmedin, şu somonlu kanepeleri yaparken sana o kadar yardım ettim. Bir teşekkür et bari.
Somonların altına krem peynir sürecektin, zeytin koymuşsun. O zeytinlerin çekirdeklerini tek tek ayıklamak zorunda kaldım bir de senin yüzünden.
Abla benimle konuştun. Yani benimle barıştın.
Ya Arzu, nasıl yaparsın bunu? Yaşlı başlı bir kadını arabasının içine girip nasıl tartaklarsın?
Abla ben kimseyi tartaklamadım bir kere. Ben sadece kadını biraz ittim. Sonra arabanın içine girdim, biraz öne aldım.
Dikiz aynasını kırmışsın.
Ben trafik kurallarına saygılı bir şoförüm. Saygılı şoförler bilmedikleri bir arabaya bindikleri zaman ne yaparlar? Önce dikiz aynasını düzeltirler. Ben de dikiz aynasını düzeltiyordum ama cama iyi yapıştıramamışlar. Ne yapayım?
Ay şimdi sen şu kadınla günün birinde bir yerde karşılaşsan.
<laughs> Ay amma yaptın. Ben nereden göreceğim bir daha o kadını?
Ne bileyim sizin mesela kanalın sahibinin annesi falan çıksa var ya, nasıl rezil olursun.
Ay, kanal sahibi dedin de. Ben kanal sahibini bugün kendimi affettirmek için çaya davet ettim.
Ne? Çaya mı? Ya Arzu, insan bir sorar.
E tamam sordum, o da kabul etti.
Ona değil bana bir sorar.
Abla ama ben sana niye sorayım? Sen zaten bu evde yaşıyorsun.
Neyse. Şu Mürvet Hanım'la arkadaşlarını bugün bu evden bir hayırlısıyla yollayalım kazasız belasız.
Hiç merak etme abla. Senin aksadığın yerde ben devreye gireceğim. Senin açığını ben kapatacağım. Senin potlarını ben yamayacağım. Yani senin anlayacağın çok yorulacağım, çok. Geldiler. Ben gideyim de şu kıyafetimi değiştireyim. En azından birimizin göze hitap etmesi lazım.
Geldim. Efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dilek Hanım. E inşallah bugün biz bizeyizdir.
Evet evet, hiç merak etmeyin. Ben bir de kız kardeşim Arzu. E, bir arkadaşım daha gelecek demiştiniz.
Garajda arabasını park ediyor.
E siz buyurun geçin o zaman. Ben de size hemen bir çay demleyeyim, kapıyı da aralık bırakayım.
Nebahat Hanım'ın başına bugün çok korkunç bir şey gelmiş. Kadıncağız hala şokta.
Ay hayırdır?
Garajda kadının biri arabasını arkasından çarpmış, sonra da binip içini hırpalamış.
Yere bir şey düşmüştü, ben onu... Kadının biri demek. Vah vah vah.
Tam bir manyakmış Nebahat, öyle diyor. Bir de dikiz aynasını söküp eğer polis çağırırsan bunu sana yediririm diye tehdit savurmuş.
Ne? Ah.
Hah, geldi işte, kendi anlatsın.
Neboş, senin şu manyağı anlatıyorum.
Bir elime geçireyim, sülalesini sürdüreceğim bu şehirde.
Sakin ol Neboş, sakin ol. Nebahat Uşak valisinin eşi. Özel olarak çağırdım, kalktı geldi. Sizin bu kanepelerin tadına bakmak için.
Uşak diyorsunuz, valisi diyorsunuz, eşi diyorsunuz. Memnun oldum. Siz kanepelerin tadına baka durun. Ben hemen geliyorum.
Ama kabahat bende. Devlete masrafsa masraf. Bundan sonra tuvalete bile makam arabasıyla gideceğim. Ama kazalı o kadın bir yerde karşıma çıksın.
Efendim! Efendim! Nasıl buldunuz kanepeleri? <laughs> Bu ayağım beni çekiyor bugün de. Sinir sinir üstüne mi bindi artık? Kas kas üstüne mi bindi? Sinir kasın üstüne mi bindi?
Geçmiş olsun. Yalnız bir dakika, kanepeler çok harika olmuş değil mi?
<laughs> Afiyet olsun.
Enfes.
<laughs> Hadi hadi siz deneyin.
Şu zeytininin de tadına bak Neboş, harika.
Kolumu uzatamıyorum ki. Ama dünya küçük. Elbet bir yerde o kadın karşıma çıkacak. E, acaba istesek Uşak'a bize de gelir misiniz? E, hani iş için.
Gelmez miyim? Gelirim tabii, rica ederim. Buyurun buyurun ne olur, daha bir sürü çeşit var.
Kanepeler hoşuna gitti değil mi Neboş? <laughs> Ah, bizim ilden delisi de çıkar, böyle beceriklisi de. Dilek Hanım, kız kardeşiniz nerede? Yoksa bizden mi <laughs> saklanıyor?
İlahi Mürüvvet Hanım. Şimdi efendim, Mürüvvet Hanımcığım, benim kardeşim Arzu bugün biraz şey de diyebilirim ben.
Buradayım. Kusura bakmayın. Sizlere karşı biraz mahcubum. Ama bugün benim en acılı günüm. Sabahtan beri yastayım. Çok sevdiğim biricik Van kedim, Vandal kayıp.
Ha, sen onun için bugün sabahtan beri odandan çıkmadın.
Evet, ben onun için bütün gün odamdan çıkmadım. Ama sizin gibi saygıdeğer misafirlerimiz olduğu için bir hoş geldiniz diyeyim dedim.
Ay, sizin o komşunun köpeği Arzu Hanım'ın kedisini yemiş olmasın?
Hangi köpek?
Ha, kanepeleri yiyen köpek.
Hangi köpek?
Kanepeleri yiyen köpek.
Aa, Allah Allah Allah'ım ben bir kötü oluyorum. Başıma ağrılar giriyor. Oh, ben daha fazla dayanamayacağım, kusura bakmayın.
Tabii tabii, siz hiç bizim için zahmete girmeyin tabii.
Hadi odana git kardeşim.
Vandamım benim. Biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim?
Belalı.